Herkese merhaba, Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size çok güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Geçmişte yaşadığım bir hikaye. O hikaye de benim kedi Liza ile ilgili. Benim kedi Liza size geçenlerde hikayesi anlatmıştım. Bana nasıl geldiğini, kimin getirdiğini. Bugün de size unutulmaz bir anı anlatmak istiyorum. O anı da nedir arkadaşlar? Dükkanda nasıl yavruladığını. Gördüğünüz gibi veya daha önceki videolarda size anlattığım gibi ben kuyumcuyum. Antalya Manavgat Side'de kuyumcuyum ben, esnafım ben burada. Burada benim kedilerim var. Hepsini burada besliyorum. Baktığınız zaman hem kedi evimiz var, hem mamamız var, hem suyumuz var, hem optik mağazamız var. Optik mağazada kalan kedilerimiz var. Gündüzleri bu son dönemde karşınıza sık çıkan yavru kedilerimiz de var aynı zamanda. Ama bugün size şu gerçekten bana çok bağlanan kedim Liza'nın doğum hikayesi anlatmak istiyorum. Yani yıl 2017 Haziran ayında, yani daha sanki dünmüş gibi hatırlıyorum. Dükkanda olmadığım zaman genelde uzun ayrılmıyoruz ama ufak bir işimiz çıkar. Onun için biz de genelde işlerimiz gördüğümüz için dükkanda elemanlar vardı. Orada bir baktım benim telefonum çaldı. Niye çaldı? Benim elemanım aradı. Çünkü o sabah artık Liza'nın doğurmasını bekliyorduk. Niye? Liza bize yavruyken geldi. Nasıl geldiğini geçenler size anlattım. Ve kısırlaştırmaya göndermek istedik. Veteriner dedi ki bu artık hamile. Bu yakın bir zamanda doğuracak yani. Onun için bize dedi ki doğursun o zaman. Bize tabii ki bize dükkan önünde kedi ev aldık. Niye? Bize şimdi heyecanla bekliyoruz. Ne zaman yavrulayacak? Yavrular nasıl olacak? Kaç tane yapacak? Kaç tane edecek? Merak ettik orada. Bu sefer ne oldu? Geldik sabahtan beri eve girdik. Şimdi bir girdi bir çıktı eve bakmıyor. Bir bakmışız dükkan içinden yandan ayrılmıyor. Ben şimdi beklemiyordum tabii ki dükkan içinde yavrulacağını. Neyse ben burada yokken telefonum bir çaldı. Acil dükkana gel demiş çalışanım. La ne oldu? Kedi dükkanda yavruladı. Allah Allah, ben de şaşırdım. Tabii ki işlerimi yarıda bıraktım orada. Girdim dükkanın içinde. Baktım tam burada kedi doğum yapıyor. Tabii ki o manzarayı görünce şaşırdım. Tam burada doğum yaptı. La baktım yerler kan var, şey var. Tabii ki öyle bir şey ilk defa yaşıyoruz. Bir baktım burada bir tane yavru vardı. Ben de o yavru baktım öyle. Tabii ki biz önceki duydum. O zaman daha fazla tecrübem yoktu tabii yavrularla. Çünkü ilk karşıma bir kedi yavruladı. Bildiğim kadarıyla kediler elimizle ellemeyelim diye biliyoruz biz de. Ben de peçete aldım, kalktım bu yuvanın içine koydum. Yıllarca duran yuva burada. Zaten sabahtan buradan girip çıkıyordu. Yani burada yavrulayacağını hissediyorduk biz zaten aynı zamanda. Ama o zaman tabii ki bu yuvanın içinde yavrulamadı. Dediğim gibi koltukta yavruladı. Biz şimdi baktık iki tane yavrusu oldu. Biz de tabii ki hepimiz şaşırdık. Ya bu kedi nereden nereye? Ürkek bir kedi. Aşırı ürkekti kedi. Geldi, alıştı. Kendini sevdirtmeye başladı. Dükkana kendi kendine yerleşti. Ondan sonra kısa bir süreden sonra geldi. Dükkanda doğurdu. Ya şimdi hepimiz bir şaşırdık yani. Ama tabii ki şimdi biz hayvan severiz. Hayvanlara da bakıyoruz. Gördüğünüz gibi geçmişteki videolarda görüyorsunuz. Sürekli hayvanlara bakıyoruz zaten. Biz de karar verdik bunlar bir yaşasın burada. İki tane çok güzel sarman yavruları oldu. Yani biri biraz daha aktifti, biri biraz daha sakindi. Hatta isimleri de vermiştik onlara. Doğdukları zaman isim de vermiştik onlara hemen.
Çünkü kesinlikle kararlıydım. Bu yavrular hiç kimseye vermeyeceğim. Çünkü bugüne kadar önceki videolarda anlattığım gibi hiç kimseye bir kedi vermedim bugüne kadar. Biz artık bu çok güzel yavrulara bakmaya başladık. Tabii ki şimdi gece burada kalamazlar. Niye kalamazlar? Çünkü alarm var. Şimdi akşamları bunu alıyorduk. Yan taraf optik mağazamız var. Oraya da gösterebilirim size. Önceki videolarda gösterdiğim gibi. Akşamları kaldırıyorduk ve getiriyorduk yavruları. Bu köşeye koyuyordum yavruları. Bakın şurada kafesi bildiğiniz şu köşeye koyuyordum. Yani şu anda o puf olan yerde, bu puf olan yerde normal şartlarda bizim kafesimiz var. Onların yuvası vardı. Ama şimdi kedi kendi yeri kendi seçer. Şimdi bu da aynı zamanda burada bir dolabımız var. Hep kapalı ama gelip kendisi burada açıyordu. Yavruları bunun içine yerleştiriyordu. O güzel günler, o güzel anılar gerçekten yaşamanız lazım. Öyle diyeyim ben size. Şimdi her şeyi size anlatamam. Zaten anlatsam 3 yıl anlatmam lazım. Çünkü her gün <laughs> gününden daha güzel geçiyor bu yavru kedilerle. Büyüdükleri zaman da güzel zamanımız var. Çünkü elimizde büyüdüler için tabii ki o anlar da bizim için aynı zaman güzel. Ve bizim Liza şimdi 4. yıl bende. Burada gördüğünüz gibi hep burada yatar. Hatta dükkanın önünde gündüzler öyle çok güzel sırt üstü yatış pozisyonları var aynı zamanda. Özellikle kafasından sevilmeyi çok seviyor. Başka yerden sevmiyor. Hemen huylanıyor. Gördüğünüz gibi sadece kafasından seviyor bizim Liza. Bildiğiniz geldi koyu mağazanın içinde doğurdu. Yavruların birisi maalesef kaybettik. Nasıl kaybettik? Burada gördüğünüz gibi dükkanımız burada. Burada yolumuz var. Ana yolumuz olduğu için maalesef biri caddeye çıktı, biri sokağa çıktı ve maalesef araba çarptı ve kaybettik yani. O günde gerçekten çok acı bir günümüzdü. Ama diğer oğlu nerede şu anda? Buna bir bakabilirim de. Şu anda burada bir yerde var şimdi. O da yakında zaten. Burada bakın arkadaşlar <laughs> buldum. Ya diğer yavru da keyifle bakın nereye çıkıyor? Orada çok rahat yatıyor. Dükkan benim diyor. Her yer benim diyor. Yani millet derler ya, kediler bize işe yarayacak evcil hayvan gözüyle bakıyorlar. Biz bunlara evcil hayvan gözüyle bakıyorlar. Onlar halbuki bize işe yarayacak evcil hayvan gözüyle bakıyorlarmış. Onun için bakın kafasına göre yatıyor, takılıyor. Her yer benim diyor. Zaten onundur aynı zamanda. Arkadaşlar bu Trump da 3 yaşında. 2017'de doğdu dediğim gibi. 4 yaşına giriyor. Demek ki bu da 5 yaşındaymış yani az önce dedim 4 yaşındaymış. 4 yıldır bizde. Geldiği zaman yavruydu. 5. yıl bizde. Dediğim gibi burada yaşıyorlar. Rahatlar, huzurlular. Genelde yanımdalar. Şimdi hayvanlara çok baktığımız için başka hayvanlarımız da var. Buradan görebilirsiniz. Sürekli çaresiz hayvanlara sahip çıkıyoruz. Sahipleniyoruz. Kimseye bir kedi vermiyorum bu arada. Kediler hepsi benim. Vermeyi düşünmüyorum kimseye. Kediler bizim. Arkadaşlar burada artık tabii ki o güzel günler burada büyüdüler, doğdular, büyüdüler. Sahip çıktık. Kimseye vermedik. Dükkan bildiğiniz gibi bakın burada da görebilirsiniz. Bunlar ağırlık onların döneminde yani. Her yerde kafalarına göre yaşadılar, takıldılar ve puflarımızda görebilirsiniz. Hepsi kedilerin ne isterlerse yaptılar burada her zaman. Tabii ki dükkanda Onların burada içimizde yaşıyorlar, içimizde büyüdüler. Dükkanımızda doğum yaptı. Yeni yavrularımız da geldi. Bizim Liza'nın hikayesi bu şekildeydi. Bizim kuyumcu dükkanında doğum yapan kedi Liza'mızın hikayesi buydu arkadaşlar. 3 sene önce doğurdu, sahip çıktık. Oğlu da hala duruyor, kendisi de duruyor. Birini maalesef kaybettik. Aramızda yaşıyorlar. Sağlıkları yerinde, iyiler çok şükür. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki video görüşmek üzere. Yine karşınıza bir hikaye çıkar. Ya bu yavrularla ilgili ya başka bir hikayeyle ilgili ya da artık hayvanlarla iç içe yaşadığımız için karşımıza her gün size anlatacak bir şeylerimiz çıkar. Özellikle anlattığım hikayeler arkadaşlar genelde benim kendim birebir yaşadığım anılarımdır. Bunu da size tekrarlamak istiyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.